Evet efendim, doğum gününüz kutlu olsun diyelim hemen Özgü Hanım.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Nasıl geçiyor doğum gününüz?
Çok güzel geçiyor. Çok yani mucizeleri bekliyorum. Çok keyifli geçiyor sizin.
Bizim de <laughs> bizimki güzel gidiyor efendim.
<laughs>
Kaç, bugün kaçıncı kutlamanız? Doğum gününüzü kaç kişi kutladı bugün?
Eee, yirmi dokuzuma giriyorum. Eee, çok
Kadınlara yaşı sorulmaz aslında ama.
Hayır hayır, doğum gününüzü, hayır hayır, doğum gününüzü kaç kişi kutladı bugün?
<laughs>
Kaç defa pasta üflediniz?
Ya birçok birçok e, pasta üfledim. Birçok yakın arkadaşım geldi. Çok mutluyum o yüzden.
Sonra doğum günü olunca biliyorsunuz hemen ne hediyeler geldi, en çok kimden, en güzel hediye kimden geldi?
Em, ben hediyelere bakmıyorum. Eee, ve şöyle e, bir kadının e, çocukluğumdan beri inandığım bir yaş var. on sekiz, yirmi beş ve otuz. otuzuma yaklaştım ve böyle bir kadının en güzel olduğu yaş e, otuz diye düşünüyorum. En, en fikirlerinin olgunlaştığı ve e, en, en hayatta ne istediğini bildiği e, yaş diye. E, otuza yaklaşıyorum ve e, merakla bekliyorum açıkçası.
Bu sene için neler dilediniz?
Aa, bu sene için en parladığım yaş ve en hayal ettiğim potansiyelimin çıktığı yaşı dilerim.
Ne?
Efendim hediyelerin arasında senaryoda var mıydı yeni bir dizi senaryosu falan?
Senaryo var, sağlık var, hayat var, aile var, hayaller var, birçok şey var.
Aşk, aşk yok galiba.
<laughs> Aşk da var, hepsi var. <laughs> Aklınıza ne geliyorsa.
Soracaktım.
<laughs> Seni biliyorum, seni biliyorum. Sen çok tehlikeli
Sor.
Tehlikeli, evet.
sorular soruyorsun. Evet.
Parmakta yüzükler var ama o parmak bir tane hani o tek tek taş.
Tek taşımı kendim abi.
Ee,
Bende de var yüzükler şimdi.
<laughs> Ya dur şimdi abi.
<laughs> Yanlış yani.
evet. Biz, biz çok yüzük seven bir kardeşiz.
Evet.
Evet, evet. Ee, yüzük güzel bir şey yani. Biz de aksesuar.
Efendim bu kardeşimiz ne zaman mutlu olur, ne zaman bir düğünde oynar?
Ee, aslında projesi yeni bitti. Ee, <laughs>
<laughs>
e, umarım ikimizi de güzel e, mucizeler bekler.
İnşallah.
Son zamanlarda da aslında sizi beraber çok görüyoruz ama beraber bir proje olacak mı acaba?
Güzel.
Ay çok isterim. Çok isterim.
Vallahi ben de çok isterim.
Buradan da yapımcılara duyurmuş olalım.
<laughs> Çok isterim ya. Kardeşimle beraber bir projede olmak çok isterim ama e, dilerim ki onun en potansiyelinin yükseğe çıkacağı ve hani en, en kendini gösterebileceği, en parlayabileceği bir proje onu bulsun.
Hı hı. Sen neler söyleyeceksin Efekan?
Özgür Hanım.
Ablanın oyunculuğunu nasıl değerlendireceksin? Beğeniyor musun?
Ya
Ya beğeniyorsundur zaten.
Ay benim canım.
ben zaten beğeniyorum.
Hı hı.
Ben yani küçüklüğümden beri yani isteyebileceğim, yani bir ablaya dair bir hayal kursam veya yani Allah'tan böyle dilesem yarısı falan gelir muhtemelen dilediğimin ama
<laughs> Aşkım benim, aşkım.
Efendim müzikle aranız nasıl?
<laughs> benim müzik aram
Muazzam.
Muazzam.
iyi.
Turabi'nin yeni şarkısını dinlediniz mi?
Evet. Muazzam.
Çok.
<laughs>
Bayağı bir dünya listelerine falan girecekken önü kesildi efendim.
Maalesef.
Evet ya, bu konuda yorum yapamayız. Herkesin bestesi ve şarkısı kendine diyorum.
Ya gerçekten şarkıcı olmayan insanların şarkı yapması hani sizi de rahatsız ediyor mu? Çünkü bazen kantarın topuzu kaçabiliyor. Örneğini gördük.
Ah, ben bu konuda yorum yapmak istemiyorum.
Yani herkesin kendi tercihi.
Evet, herkesin kendi tercihi ve biz kendi yaşımızla ve kendi hayalimizle ilgili e, Hayaller içerisinde.
Bir de bir de Hav Hav diye bir şarkı çıktı. Yani kafede çalıyor, minibüste çalıyor.
Sen bir şey söyleyeyim mi? Sen çok
Ben gidiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Her koyun kendi bacağından asılır.
sen sen çok gündemi sen gündemi kurcalıyorsun. Sen gündemi kurcalıyorsun. Biz muazzam bir kardeşiz ve böyle üretmeye ve e, beslenmeye çok açığız.
Evet.
E, umarım e, kendi eğitimlerimizin e, ekstrasında çok güzel şeyler gelsin hayatımıza.
Ee, kurallarınız var mı oyunculukta? Onu sorayım hadi o zaman. Yani Türkan Şoray kanunları derler ya. Hani var mıdır sizin de kendinize göre Türkan Şoray kanunlarınız?
Ya o biraz e, yolda belli oluyor biliyor musun? E, kurallarım yok diyemem fakat e, senaryo geldikçe, heyecanlandıkça o yolda belli oluyor ve fakat e, umarım heyecanlandığımız işler bizi bulur.
Bir senaryoda size en çok ne heyecanlanır?
<laughs>
Nasıl bir şey olmalı ki yani Özgü wow desin.
E, bir senaryoda canlandırmadığım bir karakter ve sınırlarımı zorlayacağım bir karakter galiba e, beni çok heyecanlandırıyor.
Öyle. Efendim bu soğukta çok sorduk. Sizin bize sormak istediğiniz bir şey var mı? <laughs>
Sizler nasılsınız?
Sizin nasıl gidiyor?
<laughs> Evet, kalbin yolu aklın yolu birmiş.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim, çok ciddi söylüyorum. Hani havalar soğuk, siz de hani eminim çekmişler üretmeye çalışıyorsunuz. Sizlerin nasıl gidiyor?
Allah'a çok şükür elhamdülillah diyelim.
Bu soğukta koşturuyorsunuz siz de.
Çok şükür hepimizin hayatı güzel gitsin.
Çok teşekkür ederiz. Bizi kırmadınız.
Çok
Gerçekten.
Biz teşekkür ederiz.
Yeni yaşınız gerçekten hayırlı uğurlu olsun.
teşekkür ederim. Evet ya, ay yeni yaşım ne olur hepimize mucizeler getirsin.
Uğur getirsin size. Aşk getirsin. Aşk getirsin. Evet arkadaşlar.
Aşk getirsin, sağlık getirsin, iş getirsin.
<laughs> Alkış. Burada alkış.
Yani potansiyel getirsin, hepimize üretkenlik getirsin. Ee, bu sene hani çok e, işe yarayacağımız e, potansiyel getirsin. Birçok birçok şey getirsin.
Özgü, aradığın aşkı bulursan hemen evlenir misin?
Ben hiç sanmıyorum evlenebileceğini.
Okey. Vallahi aha cevap geldi.
<laughs> Ben hiç sanmıyorum.
Niye?
Ben ben Kova burcuyum. Birazcık e, sağlam adım açılığım da var biraz.
Oo.
Evet. Kısmet.
Peki. Var mı başka sorunuz arkadaşlar?
Hayırlı olsun diyelim o zaman.
Evet, çok teşekkür
Kusura
Yeni yaşınızda.
ederim.
bakmayın, üşüttük sizi de.
Estağfurullah.
Estağfurullah, estağfurullah.
Hakkınızı helal edin.
Teşekkür ederiz.
Çok te- ben
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Umuyorum sizin de iki bin yirmi beş muazzam güzelliklerle gelir.
İnşallah. Aynı şekilde. Bilmukabele.
Biz de kova burcuyuz efendim.
Teşekkürler. Kutlu olsun.
Evet.
<laughs>
<laughs> Hepimize mucizelerle gelsin.
Çok teşekkür Çok teşekkür ederiz.
İnşallah.
Sağ olun.
İnşallah, inşallah. Kendinize
Biz teşekkür
Teşekkür ederim.
Çok
çok iyi bakın.
ederiz.
Sağ olun.
teşekkür ederim. Bu soğukta geldiniz.
Teşekkürler.
Emeğinize sağlık, ayağınıza
Ne demek?
Teşekkür
sağlık. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Hep birlikte hepimize mucizeler getirsin.
ederim.
Amin.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>